Abi yetiş yetiş.
Bunların asıl o zaman aktiflik saatleri gece başlıyor.
Gece başlar.
Bir de çok güzel de kamufle oluyorlar siyah oldukları için.
Ateş gibi olurlar bunlar. Biz bölgede hangi tarafta kurt çok? Şurada. Biz oraya gideriz.
Kurdun çok olduğu yere gidersin ha.
Kim kurdun önünden kaçarlar ki bizi, biz de oraya gideriz.
seksen yılından belli bu karalar bizim kapımızda. Ürete ürete bu şekile geldiler.